Hepiniz hoş geldiniz. Özellikle A Milli Futbol takımımızı Karabağ karşısında aldığı galibiyetten dolayı kutluyorum. Tebrik ediyorum. Montella için de Montella, sen milli takım hocası değilsin. Onu en baştan söyleyeyim. Sen hangi lige gidersen git orta sıralarda bir takım çalıştırıp onunla da başarı sağladığın zaman övünebilecek tarzda bir hocasın. Maçın adamı, bugünkü oynanan maçın adamı, en iyi oynayanı kimdi? Var maçın Türkiye milli takımda bugün oynayan en iyi futbolcumuz VAR hakemi Arda Güler'dir. Ardacığım, canım kardeşim. Real Madrid'de süre alıyorsun. Çok iyi olmuş. Fiziğin gelişmiş. Oyun zaten aklın muazzam. Çok iyi futbolcusun. Top ayağına geldiği zaman maçı izlerken atacağın ara pası bekliyoruz. İşte vuracağın topu, şutu bekliyoruz. İşte her an bir hareket yapacaksın, bir çalım atacaksın, bir hepimizi heyecanlandıracaksın. Onu bekliyoruz. Ama kardeşim senin özellikle törpülemen gereken şeyi sana söyleyeyim. Arda Güler olarak kalırsan sen başarılı olursun. Ama idol aldığın oyuncular kim bilmiyorum ama sadece kendini örnek al. Alacaksan Messi'yi al, Ronaldo'yu al. Ya kardeşim, VAR hakem gibisin ya. VAR hakemi gibisin ya. Yani iyisin, hoşsun da faul yapıyorsun. Faul işte, vermiş hakem düdüğü. Geçmiş olsun. Bitti gitti. Kalk, devam et, oyununa bak. Oyuncuya gidiyorsun, bir terapi sağlıyorsun işte. Bak böyle vurmadım, şöyle vurmadım, bilmem ne. İşte topa bir vuruyorsun. Oo yapıyoruz, gol olacak. Koştur koştur. 10 metre ileriye gidiyorsun çak yapmak için. Ona çak, buna çak, ona çak, buna çak. Yani çok böyle şeysin. Yani ne diyorsun anlamıyorum ki. Yani 2 ay sonra işte sene atlayacak. 2025'te bir yaş daha alacağım. Artık iyice abi oluyorum. O triplere mi giriyorsun? Sen oyunla zaten iyisin. Ya oyundan çıkarken korktum ya Arda Güler bir ara. Gözlemciye falan da gidip onu bulmaya çalışıyorsun herhalde. Ona da çak yapacaksın diye. Faul mü faul. Bitti gitti. Onunla konuş, bununla konuş. Ya törpülemen gereken bu. Ki oynadığın takımda zaten idol alacağın çok iyi oyuncular. Modric'e bak bakalım. Modric'te öyle hareketler var. Toni Kroos emekli oldu. Onu örnek al bakalım. Yoksa oyun muazzam. Şimdi bir takım kuracağınız zaman ilk başta şunu soruyorum zaten. İzleyen arkadaşlara özellikle soruyorum. 85 milyon nüfuslu bir ülkenin A milli futbol takımı var ve bir forvet bulamıyor musunuz?
Ya bak önceki İzlanda maçında forvet gibi forvetle çıktın. Bir tane normal forvet. Adamın kumaşı forvet. Ya Barış Alper'i siz forvet oynatır mısınız ya? Barış Alper forvet oynayacak bir adam mı sizce? Değil. Hadi onu da geçtim. Takımı kuruyorsun. Oyunu kuruyorsun. Kadroyu kuruyorsun. Karşı takımı analiz ediyorsun. Şimdi baktığın zaman az buçuk futbol izleyenler biliyor. Bu adam nasıl kurmuş? Yumuşak kurmuş kadroyu. Ne demek bu? Kadife bileklere sahip. İşte Orkun topla haşır neşir topla oynayacak. Hakan. Hakan'a ayrı bir parantez açacağım birazdan. Arda, işte Kerem, Yunus, hep Barış. Bunlar hep böyle topla haşır neşir olan. Top olduğu zaman ayaklarında oynayabilen oyuncular. Top olmadığı zaman yani golü attın attın. Topu karşı takıma verdiğin anda sıkıntı. Bu saydığım oyuncular geriye dönmez. Hücum güçleri zayıf, savunma güçleri zayıf. Sen böyle olduğu zaman kontradan Karabağ bir tane atsa sıkıntıya düşeceğiz. Ona göre takım kuruyorsun. Eyvallah. Top bende kalacak. En çok ben oynayacağım. Tiki taka tiki taka atacağım diyorsan kusura bakma, forvetine de onun tarzında bir oyuncu koyman lazım. Kim bu? Neden oynamadığını bir türlü çözemediğim Semih Kılıçsoy. Bu adamla başlayacaksın. Ya da gerçek bir forvetle başlayacaksın. Şimdi kadife bileklerle başlıyorsun oyuna. Oyun artık şeye dönüyor. Orta kafaya dönüyor. Orta kafaya. Ya kim vuracak o kafayı? Ya Bertu'yla başla o zaman. Eğer böyle bir oyun stilin varsa. Yani Montella seni ipten alan oyuncular oluyor. Ben sana söyleyeyim. Maç kazandığın takdirde devam edebiliyorsun. Yani oyuna müdahalelerin çok geç oluyor. İşte futbolcuları tek tek analiz ettiğim zaman bugün yendik diye böyle bir ufak bir yumuşak ses tonuyla konuşuyoruz da bir puan kaybetseydik Allah kazayla bir yenilseydik bak bakalım bu dilden neler dökülüyor. Zaten şimdi futbolculara baktığımız zaman Kerem Aktürkoğlu çocuk vücudunda öyle bir alerji olmuş ki Türkiye sınırlarına girdiği anda el ayağı birbirine dolaşıyor çocuğun. El ayağı birbirine dolaşıyor. Montella bugün ilk 11'de Eren Elmalı'yı oynatman lazım senin. Eren Elmalı. Ferdi kötü oyuncu demiyorum. Ferdi'yi en çok sevenlerden biri benim. Ama hazır değil. Sakatlıktan çıkmış. Tam hazır değil. Eren Elmalı önceki maçın yıldızı. Bu şimdi önceki maçta yıldız olan oyuncu bu maçta oynamadığı zaman onun psikolojisini düşün.
Onu oynatmıyorsun. Kenan Yıldız'la başla. Şimdi Benfica'da 2-3 tane gol attı diye Kerem. Türkiye'de de aynı performansı verecek mi? Lan öyle olsa zaten Hakan Çalhanoğlu her maç yıldız olur. Ki Hakan Çalhanoğlu ağzıyla söylemese de oyun tarzıyla bize söylediği şey şu. Kardeşim ben artık standart bir oyuncuyum. Geçmişteki başarılarımın ekmeğini yediğim için şu anda ilk 11'de oynuyorum diyor zaten kendisi oyun stiliyle. Al gülüm ver gülüm. Maçı izlerken ben daha çok terliyorum Hakan Çalhanoğlu'ndan. Hani klasik bir orta saha. Onun dışında Yunus Akgün değil de İrfan Can'la başlaman sanki daha iyi olurdu. Çünkü Mert Müldür takım arkadaşı. İrfan Can da performansı iyi. Şimdi bu yumuşaklıkta oynadığın zaman hani Karabağ gibi takımlar devamlı gelmeyecek. Birazcık daha dişli takım geldiği zaman ne olur? Seni perişan ederler. Savunma yok çünkü. Geri dönecek adam yok. O yüzden Montella işte Kenan'ın girmesiyle, kendi becerisiyle, işte İrfan'ın tamamlayışıyla gelen bir galibiyet oldu. Ama bu baktığınız zaman oyuna hani şunu diyemiyoruz. Ya bu turnuvada ya bu oyun stiliyle Türkiye siler süpürür ya. En kötü finaldeyiz ya diyemiyoruz. Diyemiyoruz. Çünkü başımızdaki teknik direktörün ben milli takımlar sadece Türkiye olarak söylemiyorum. Herhangi bir milli takımda başarılı olacağını veya yani iyi bir şey ortaya koyacağını düşünmüyorum. Ama futbolcuların tabii becerileri yüksek. Baktığınız zaman gerçekten iyi futbolcularımız var. Yetenekli futbolcularımız var. Tabii bunları yok günü tutmadı, yok şuyu olmadı falan yok. Mesela Cenk Tosun diye bir futbolcu var. Fenerbahçe'ye transfer oldu bu adam. O yüzden mi acaba milli takıma giremiyor? Küsüldüm bu çocuğa, ne oldu? Bazı futbolcular vardır. Oynar, sadece milli takımda oynar. Yani 85 milyon nüfuslu bir dünya takımlarımız var. Yurt dışısı var, yurt içi var. Yani forvet bulamadık mı yani biz ya? Barış Alper forvet bir adam değil. Maçı kazandığımız için şu anda bunları söylüyorum. Yoksa allayıp pullamak çok kolay. Arda Güler nasıl adamın belini kırdı. Hakan Çalhanoğlu tam bir maestro. Hani duymanız işte milletin hoşuna gideceği şeyleri ben söyleyemem. Çünkü gördüğümü söylerim direkt. Hani ondan dolayı bugün baktığım zaman Bizim kendi ligimizde de olan aynı sorunu görüyoruz. Liglerde de mesela takımlar, büyük takımlar eğer karşı takım kapalı defans oynuyorsa geçmiş olsun, açamıyoruz. Zaten hocalık da burada devreye giriyor. Çift forvete mi dönersin, kanatları mı değiştirirsin, uzun topa mı dönersin, ne yaparsan yaparsın. Bir oyun içinde sistemi değiştirirsin. Adamlar kapandı. Karabağ'ın zaten eti belli, butu belli. Kapandı. Kontradan da yerleştirirsen bir tane benim için kar. Ki bir iki tane ciddi pozisyona da girdiler. Baktığın zaman orta sahada kesici yok. İsmail Yüksek tarzda böyle kesici bir orta saha olmadığı için. O yüzden topun hep her zaman bizde kalması lazımdı. Golü de attık attık, atamadık. Beraberliğe razıydık. Ama dediğim gibi şu forveti çözemedin ya Montella. Çözemedin. Yani milli takım böyle kurulmaması lazım yani. Yani Yunus Akgün 2 hafta gol attı diye tık oraya koymayacaksın. Ferdi ayakta duruyorsa Ferdi'yi hemen orada oynatacaksın diye bir şey yok. Eren Elmalı muazzam bir top oynamış. Çocuğun hakkıydı. Ne olursa olsun. Hakan Çalhanoğlu İtalyanca konuşuyor diye seninle orada oynamayacak. Ya Kerem Aktürkoğlu Benfica'da 3 tane gol attı diye olmayacak. Ya bakacaksın, izleyeceksin. Oyunu analiz edeceksin. Şimdi kazandık diye eleştiri çok gelir. Hani lan kazandığımız halde bunlar konuşuluyor. Bilmem ne. Ulan Kerem niye kötü o işte. Yunus Akgün tabii hakkı. İşte Galatasaraylı Yunus Akgün oynasın isteyecek. Fenerbahçe İrfancan oynasın isteyecek. Ya onu isteyecek, bunu isteyecek de. Sonuçta milli takım yani burası. Milli takımda da kimin oynadığı önemli değil. Maçı kazanmak önemli olan. Benim kızdığım şeyler belli. Bir oyun ya elinden gelse trip atan bütün oyuncuları oynatacaksın ya. Yani Karabağ değil. Bu kadroyla çık bakalım aynı İzlanda karşısına. Veya çık bakalım herhangi bir takımın karşısına. Perperişan eder adamlar. Perperişan. Orta sahayı var ya, lokomotif yaparlar. Top sende kaldığı sürece bakarsın zaten. İlk yere bakarsın. Ulan atamıyoruz, olmuyor, açamıyoruz kilidi. Kontrayı golü yedikten sonra mı hamleni yapacaksın? Yani şu Montella'nın arkadaşlar, şu Montella'nın A milli futbol takımında yönettiği, sergilediği oyunu vallahi de billahi de Türkiye Ligi'nde var ya, bir dünya öyle teknik direktörümüz var ya. Bir dünya. Bir dünya. En azından Türkçe konuşuyor. Bir dünya.
Bir de maçın sonlarına doğru ne oldu anlaşılmadı. Şimdi Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, diğer takımları hepimiz hakemlerden müzdaribiz. Hakemlerle sıkıntımız var. Yabancı hakem gelsin, yabancı hakem gelsin. Bugünkü maçın son dakikalarında o hakemin verdiği kararı, ligin son haftası Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe Beşiktaş fark etmez kimin oldu. Büyük bir maç. Verse nasıl olacak? Nasıl olacak yani? Ben anlamadım. Yabancısı da aynı, Türk'ü de aynı hakemlerin. Hakemlerde bir sıkıntı var. Ya da hakemlerde suç buluyoruz ama belki futbolun akışından dolayı hakemlerde biraz demoralize oldu. İşte var var. Sen var mı doğru söylüyor? Sen mi yalancısın? Sen mi yalancısın? O mu doğru? Hakemler de karar veremedi. Ulan düdüğü çaldım, penaltı dedim. Yani elinle de gösterdim penaltıyı. Son dakika. Penaltı böyle oldu bir anda. Nasıl yaptı bilmiyorum yani. Niye verdi o kararı bilmiyorum. Belki penaltı değildi. Ben onu tartışmıyorum. Tamam. Bertu adamı itti, biçti, yıktı. Neyse ne. Ama sen verdin o penaltıyı. Bırak var çağırsın, dön geri git, olmamış, yanlış gördüm falan filan da. Ulan penaltıyı verdikten sonra adamlara veriyorsun şey faulü. Al sana yabancı hakem. Al. Yani hepsi aynı. Bunun gelip bizim ligde maç yönettiğini düşünsene. Milli takım arkadaşlar şu anda oyun stiline baktığınız zaman ite kaka gidiyor, onu söyleyeyim. İte kaka gidiyor. İnşallah şaşırırız. Yine başarılardan başarılara gider. Kupayı inşallah alırız. En kötü bir işte iyi bir derece yaparız. Ama yine diyorum, yine diyorum. Yani arkadaşlar, teknik direktörümüz Montella, Montella'nın yardımcısı Selçuk Şahin. Selçuk Şahin Arda Güler'e nerede duracağını falan söylüyor. Yani Selçuk Şahin Orkun'a ne yapması gerektiğini söylüyor. Ya nasıl olacak bu? Yani hiç okumamış bir patronun en üst seviyede okul bitirmiş bir işçisi olduğunu düşün.
İnşallah dediğim gibi ben yanılırım. Başarılar gelir. Ama Karabağ böyle zorlanıyorsak hani olmaz. Milli takıma başarılar diliyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok sevdiğim için uyarı veriyorum Arda Güler'de. Şu çakı bırak Arda. Allah aşkına şunları bırak. Şunları bırak. Her futbolcuya gidip sarılma bayram yeri gibi. Bayram ziyareti gibi. Faul yapıyorsun, bir anlatıyorsun. Vurmadım abi, vurmadım. Gel, vurmadım abi. Ona gidiyorsun diyorsun ki şu kadarcık dokun, ona gidiyorsun. Topa bir vuruyorsun. Aa, uhu yapıyoruz biz buradan. Arda koştur koştur futbolcu arıyor. Çak yapmak için. Yani çak çak öp öp yani. Oyna Ardacığım ya. Oyna. Ne güzel oyna. He, sendeki o koku hala bende var. Sendeki o kokuyu hala duyuyorum ama yalan yok. Böyle bir ufak böyle bir güç zehirlenmesi, birazcık böyle kibir. Hani benim havası. Hakan Çalhanoğlu emekli olduktan sonra bak bakalım görün bu takımın ağası da benim, kralı da benim. İşte ona konuşuyorsun geç geri. Yani Arda o zamana var daha yani. Sen Arda Güler olarak devam et. Arda Belözoğlu olma. Zaten onları gördük, izledik. Bir analiz yaptık. Biz seni Arda Güler olarak sevelim. İyi çocuksun, hoş çocuksun. Şunları da bırakırsan lokumsun. Hani Kenan Yıldız'ın Montella'nın kafasında düşünce olarak ona soruyorum. Şu anda Kenan Yıldız'ın Arda Güler'den ne bir eksiği var mesela? Kısas yapmayalım hiç. Arda Güler ham yetenek. Yani nasıl yapabiliyor musun? Messi saf yetenek. Ronaldo güç, çalışarak, azim. Onun gibi düşün. Arda, Messi, Kenan Yıldız, Cristiano Ronaldo. Ama yani niye Kenan Yıldız oynamadı? Niye onunla başlanmadı? Tabii bunun çok detayları var. PR'ı var işte. Menajerinden tut, bilmem nesinden tut. Her şeyi var zaten bunun yani. Lobisinden tut, işte o su reklamı, meklamı hepsi var zaten. Yani Montella'nın gücü yetmez Arda Güler'i oynatmamaya. Bu saatten sonra Montella'nın da gücü yetmez. Yani mecbur oynatacak. Ama oyun stiline göre bakıyorum. Ben eğer bu koltuğumda kalmak istiyorsam, kovulmak istemiyorsam, yani kusura bakma hakkını kiminse veririm. Eren Elmalı ise Eren Elmalı oynayacak. Forvet'te Semih Kılıçsoy varsa o oynayacak. Umut Nayır varsa o oynayacak. Madem orta kafa yapıyorsun. Git Serdar Dursun'u oynat.
Ya çok uzağa gitmeye gerek yok. Bundan önceki turnuvada gördük. Yunanistan Avrupa Şampiyonası'nı kazandığı stille gideyim ben dedi. Kapanayım, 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 bir tane sallayayım yatayım. Kapanayım, kapanayım, bir tane sallayayım yatayım diye gitti. En son elendiğimiz maçta gördünüz. Kazanacağımız maçı kazanamadık. Neden? Oyuncu değişikliklerini yapmadığı için. Oyuna müdahale etmediği için. Adamlar bangır bangır geliyor, yapmıyor. Bugün de aynı şekilde. Oyun belli. Karabağ kapanmış. Yapacağı bir tane hamlesi var, kontra atak. Onu da nereden yapıyor? Orta sahadan. Ferdi sakatlıktan işte gücü zayıf. Oralardan gelmeye çalışıyor. Sahanın kenarında oturuyorsun. Sen ha ben evde maç izliyorum ama Montella orada maç izliyor. O, benden tek artısı orada maç izlemesi, o kadar. Müdahaleni yap. Kaan Ayhan'ı daha erken koy orta sahaya. Yani Arda Güler'in yaşı itibariyle, bu heyecanı, hiperaktifliği itibariyle sarı kartından sonra yaptığı mesela bir iki tane kritik müdahale var. Hakem birazcık böyle art niyetli olsa, beceriksiz olsa tak ikinci sarıdan kırmızıyı verecek, atacak. Olmuş 75-80. Çıkar Arda'yı. Madem kapanıyor kontra, koy orta sahaya barikatını. Onu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap. Yani milli takım maçı izlerken zaten milli duygularımız kabararak izliyoruz. Başımızdaki adam milli takım antrenörü ne olursa olsun arkadaşlar, ben Türk antrenörü isterim. Türk. Milli takımımızın antrenörü Türk olması lazım. Kim nasıl algılarsa, analiz ederse etsin. Arkadaşlar, milli takımımıza başarılar diliyoruz. En azından bugün ahlarla, uhlarla, vahlarla, keşkelerle puan işte hesabı yaparak şunu da yeneriz, burada içeride kalırız gibi hesaplar yapmadan güzel puanımızı alarak kazandık. İnşallah önümüzdeki maçlarda galip geliriz. Hadi kapanışı sen yap bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.